Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. eFootball 2024'te gündemdeki konularla karşınızdayım arkadaşlar. Geçtiğimiz perşembe günü oyun için çok önemli bir güncellemeyi geride bıraktık. Yeni bir sezon başladı. Oyuna gelen yenilikler var. Oynanış bile değişti. Maç oynarken bunları biraz fark edebiliyoruz. Olumlu yerler de var, olumsuz yerler de var. Yenilikler var, ligim eklendi, birçok yeni şey eklendi. Eleştireceğimiz yerler de bulunuyor ama çok güzel şeyler de oyun içerisinde bulunmakta. Şöyle gündeme bir bakalım arkadaşlar. Belki oyuna birkaç gündür giremeyen arkadaşlarımız olabilir. Her şeye değinelim. Neler geldi, neler gelecek. Üçüncü sezon başladı. Kampanyayla başladı. Özel giriş hediyeleri var. Çok öyle hediyeleri aman aman abartı bir şeyler değil ama oyuna her gün giriş yapıldığında 7 gün boyunca bu hediyeler verilmekte. Ayrıca hedefler eklendi. Bu hedeflerden de toplamda 50 futbol parası, 3000 eFootball puanı, 20.000 antrenör puanı, 120.000 GP. Bu şekilde kazanmaktayız. Oyuna yeni eklenen ligin bölümünde, o My League bölümünde goller atarak tamamlayabiliyoruz. Şartları yerine getirdiğimizde özellikle de burada eFootball parası değerli ama 50 eFootball parası çok fazla değil meblağ. Bunları da tamamlayıp alabiliriz arkadaşlar. Oyunun menüsü değişti. Şimdi etkinlikleri yaparken online maçlar var. Yapay zekaya karşı oynadıklarımız var. Sol üstteki online maçlar genelde 50 futbol parası kazanmak için oynadığımız etkinlikler sol üst tarafta. Sol aşağı tarafta ise yapay zekaya karşı oynadığımız maçlar. Player of the Week ücretsiz açma hakkı, GP, antrenör puanı kazandığımız kısım. eFootball Ligi'nde değişiklikler var ve ligin bölümü eklendi. Etkinliklerden bazılarına bakacak olursak özellikle de oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız Player of the Week ücretsiz hakkını hangi etkinlik vermekte diye yorumlarda zaman zaman sormakta. Sol alt taraftaki aşağıdaki etkinlik yapay zekaya karşı bölümüne girdikten sonra bu etkinliği tamamlarsak Player of the Week paketinden ücretsiz bir tane açma hakkı elde edebiliyoruz. Her hafta bir tane Player of the Week'ten verilmekte. Ortaklaşa maçla alakalı bir etkinlik geldi. Hatta Konami en azından burada bir ortaklaşa maç oynamamızı istiyor. Eğer arkadaşımız varsa birlikte oda kurup farklı kişilere karşı oynayabiliriz. Tek başımıza da oynayabiliriz. Oda kur deriz. Maça dedikten sonra başka kişilerle bizi eşleştirip ortaklaşa maç oynayabiliyoruz. Ben bir maç oynadım arkadaşlar ama şimdi 6 kişiyiz. İleri demesini bekliyorum arkadaşlarım. Bazen 2 kişi oynarken bile karşılıklı biz ileri diyoruz ama rakip bizi bekletiyor. 1 dakika, 1,5 dakika. Burada 6 kişiyi bekliyoruz. 5 kişi hazır oluyor, 6.'sı hazır olmuyor. Maç oynanıyor. Birisi duraklata basıyor. Haydi bekle bekle. Sonra çıkanlar oluyor. Ya ben bir maç oynadım ama burada biraz sıkıntılar var. Bezdirebiliyor etkinlik bize. Güzel bir şey getirdiler ama belki zamanla alakalı düzeltmeler de gerçekleştirseler iyi olabilir. Bu etkinlikten de hediyeler kazanıyoruz arkadaşlar. 50 futbol parası kazandığımız perşembe günü gelen ve perşembeye kadar süresi olan etkinliğimiz Bu etkinliğimiz. Oyuna yeni eklenen bölüm Benim Ligim. Şimdi burada bazı şeylere değinmek istiyorum arkadaşlar. Benim Ligim bölümünde maçları oynadıkça buraya has puan kazanıyoruz ve kiralık oyuncular var, öğeler var, bunları alabiliyoruz. Fakat bunları benim ligimde kullanabiliyoruz. Ve süreleri de az arkadaşlar. Demek ki oyuncular değişecek. Elimizde olmayan çok istediğimiz oyuncuları da belki buraya Konami eklerse deneme şansımız olabilir. Mesela ben Luke Shaw'un kartını alacağım. Daha önce hiç kullanmadım Luke Shaw'un Showtime kartını. Merak ediyorum. Benim şu an 27.000 puanım birikti arkadaşlar. Puan kasmak da çok zor değil. Hatta burada yapay zekaya bile maçları oynatabilirsiniz. Ben o şekilde yapıyorum. Yapay zeka ayarlardan yapay zeka kontrollüğü seçtim. Telefonu bir kenara bırakıyorum. Ligde o şekilde ilerliyoruz. Hatta rakibin gücünü biraz daha düşürürsek takımımız rahat bir galibiyet alabiliyor. Ben 8-9 tane maçı çoğunu yapay zeka kontrollü bir şekilde ilerledim. Ligi görmek için. Kendim az şimdi farklı bir kadroyla efsane modda lige başlayacağız. Henüz daha kendim başlamadım. Sadece bu ligde ne var ne yok onları incelemek için öylesine bir kadro oluşturmuştum. Kafamda değişik projeler var. Bakalım hangi lige başlayacağız. Hatta olursa belki videolarını sizlerle paylaşmaya çalışırım arkadaşlar. Devam ettiğimizde oyundaki önemli gelişmelerden bir tanesi de sözleşme yenilemeyi artık GP ile yapabiliyoruz. GP miktarı çok fazla değil ama çok da düşük de değil. Mesela bende Cruyff var. Seviyesi çok yüksek bir futbolcu. En yüksek seviyeli isimlerden bir tanesi. 260 bin istemekte. Seviye düştükçe GP de azalıyor. Burada dikkatimizi çeken noktalardan bir tanesi de 10 günlük, 30 günlük değil 45 günlük sözleşme yenilemesi yapabiliyoruz. 45 gün bence güzel olmuş. Yani en yüksek seviyeli isim için 260 bin, 45 gün uzatma güzel. Konami burada en azından bizim yararımıza olan bir şey yapmış. Oyuncu ilerlemeyi sıfırlama 0 GP iken çok iyiydi. Keşke onu da ucuzlatsalar. O da çok pahalı yüksek seviyeli oyuncular için ve 0 GP olsaydı keşke. Deneyerek farklı şekillerde oyuncularımızı güçlendiriyorduk. İleride kampanyalarda 0 GP yapacak belirli dönemlerde. Paketlerin de süresini uzattılar arkadaşlar. Yeni adaylı sözleşme paketleri geldi. Keşke daha da güzel futbolcular da olsaydı. Kevin De Bruyne çok yüksek seviyeli pakette. Kendi oyuncularımızla antrenman yapıyoruz. Bu da güzel oldu. Bir futbolcuyu çıkardık ya da denemek istiyoruz. En azından antrenman bölümünde onu deneyebiliriz. Şutlarına bakabiliriz. İşte frikiklerine filan bunları inceleyebiliriz. Antrenman bölümünde rüya takımı seçersek kendi takımımızla, özgün takımı seçersek hazır kadrolarla antrenman gerçekleştirebiliyoruz. Ve oyuna gelen en önemli bölümlerden bir tanesi de sağ altta bulunan gol oldu. Her gün oyuna giriyoruz, penaltı atışı yapıyoruz. Tabii her gün oyuna girmesek de olur ama her gün oyuna girersek en azından hızlı bir şekilde tamamlarız. Penaltı attığımızda 6 adım ilerliyor. Şimdi biz kaleden başladık, sol taraftaki kaleden sağ taraftaki kaleye doğru gidiyoruz. Birinci tur sağ taraftaki kaleye ulaştığımızda tamamlanacak ve Neymar hediyesi var. Penaltıyı gole çevirirsek 6 adım ilerlemekte. Oldu ki kaçırdık, 4 adım ilerliyor. Her gün tüm penaltıları kaçırsak bile 9 günde falan tamamlarız. Her gün diyelim ki penaltıları başarıyla atıyoruz. O zaman da 6 gün gibi bir süreç içerisinde tamamlıyoruz. Şanslıysak, genelde penaltılarımızı gole çeviriyorsak bir tur bir haftada biter. Şanssızız diyelim, yani çok iyi değil. 8-9 günde bitsin. 8-9 günde bir tur bitirirsek sırayla diğer turları tamamladıkça diğer hediyeleri alacağız. Şimdi burada diyelim ki haftada bir tur bitiriyoruz arkadaşlar. Ortalama belki de 8-9 gün desek daha da iyi olabilir ama bir hafta diyelim Neymar'ı aldık. Önümüzdeki perşembeye kadar aldık diyelim. Sonra ikinci tura geçeceğiz. Tekrardan kaleden başla diğer kaleye kadar her gün penaltı atışları. Bir tane penaltı atışı hakkımız var. Bir hafta, bir hafta, bir hafta çok fazla tur var. 15, 19 tur. Yani 19 hafta. Şanslıysak ve penaltılarımızın çoğu gol oluyorsa 19 haftada bitiririz. Yaklaşık 4 ayda buradaki tüm hediyeleri alacağız. Fakat bizler için en önemliler 15. 11. 10'da da eFootball parası var ama 7. turda verilen bedava paket açma hakları. Oralardan garanti oyuncular elde edeceğiz arkadaşlar. O diğer bedava top açma haklarına geldiğimizde bu 4 futbolcu içerisinden birilerini çıkaracağız. Hepsini çıkaracağız ama işte turları bitirmek çok zaman alıyor. Perşembe gelen paketlere baktığımızda çok güzel Showtime paketi geldi. 3 futbolcunun da özel gol vuruşu var. Player of the Week paketleri 2 tane Showtime ve lig maçlarından geldi. Bugün biteceklere baktığımızda 2 tane etkinliğin bugün son günü. Bir tanesinden 50 futbol parası sağdakinden temalı etkinlikten kazanıyoruz. Sol taraftakinden GP beceri antrenörü, sağ taraftakinden de beceri antrenörü. Bugün süresi bitecek oyuncu paketine baktığımızda pazartesi gelen Gullit'li, Pirlo'lu, Serginho'lu paketin bugün son günü. Yarın yepyeni bir paket gelecek. Bir de arkadaşlar dizilişlere bakacak olursak sıra dışı diziliş mobil için gelmedi. Konsolda dizilişleri istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz ama mobilde öyle bir fırsat yok. Anca farklı dizilişlere takımlar olur ki hafta sonu lig maçlarında kullanırsa oyuna o şekilde gelmekte. En çok sorulan dizilişlerden bir tanesi 4-3-1-2'nin kanatlı versiyonu. İki tane takım kullanıyor bu hafta. Mesela İspanya Ligi'nden Levante. İstersek Levante'yi seçip dizilişi değiştir varsayılan dediğimizde bu dizilişi kullanabiliriz. İki ofansif orta sahalı, iki santraforlu bir takımımız var. Aslında iki takımdı galiba ama ben birini paylaşayım. Kolombiya'dan Bogota VB isimli takımımız. Bir de oyuna güncelleme ile birlikte efsaneler eklendi. Bazı efsanelerin yeni güçlendirici kartları var. Bazıları ise yepyeni arkadaşlar. Mesela Cantona, Manchester United efsanelerinden bir tanesi. O da bu sezon içerisinde gelecek. Şimdi yarın gelmez büyük ihtimalle. Barcelona'lı futbolcular açıklanmıştı. Belki bir hafta sonra Perşembe getirmeyebilir. Belli olmaz. Perşembe de gelebilir ya da haftaya pazartesi de getirebilirler arkadaşlar. Van Nistelrooy, Maldini, Cruyff, En önemli isimlerden bir tanesi Rummenigge'nin güçlendiricili kartı. Yani Rummenigge'nin en kötü kartı bile oyunda çok etkili. Bu kartı geldiği zaman yani nasıl durdurulabilir ki rakipte Rummenigge varsa? Del Piero, kaleci Schmeichel'ın yine yeni bir kartı. Bayern Münihli bazı futbolcuların özel kartları var. Yarın gelecek Barcelona'lı futbolcular gibi demek ki ileride Bayern Münihli futbolcuların da özel kartları gelecek. Birçok efsane David Beckham'dan Forlan'a, Lampard'dan Raul'a kadar yeni kartlarıyla birlikte oyuna eklendi arkadaşlar. Yarın bizleri neler bekliyor? Yarın etkinliklerimiz var, oyuncu paketi var, mağazaya oyuncuların eklenmesi gerekiyor. Yarın da aslında oyun için önemli bir gün. Arkadaşlar iki tane oyun içerisinde turnuva başlayacakmış. Bir tanesi yarın başlıyor. Diğeri farklı tarihte başlayacak. Bunlardan eFootball puanları kazanabiliyoruz. Eğer çok iyi bir oyuncuysak, iyi sıralama yapıp sonuna kadar da gidiyorsak Japonya'da da finaller olacakmış. Geçtiğimiz senelerde dolarla para veriyorlardı. Yani para ödüllü bir turnuvaydı bu. Konami para falan açıklamadı şimdilik ama belki ileride açıklar. Ama biz oyundan en azından etkinliklerden bir şeyler kazanabileceğiz. Yarın bir haftalık bir etkinliğimiz gelecek. eFootball Championship 2024 FC Barcelona. Barcelona temalı bir etkinlik. Round 1'de yarın gelecek etkinlikte en az 1000 etkinlik puanı yapmamız lazım arkadaşlar. Eğer en az 1000 etkinlik puanı yaparsak Round 2'ye katılma hakkı elde ediyoruz. Eğer yapmazsak Round 2 bizde gözükmez. Yapanlar da Round 1'deki şartı tamamlayanlar da Round 2 etkinliği gözüküyor. Yarın geldiğinde ben yine sizlerle paylaşmaya çalışırım. Diğer etkinlikler de 22 Ocak'ta, Ocak ayında başlıyor diğer turnuva. Uzun soluklu. Mayıs ayına kadar elemeler devam ediyor. Sonra finaller falan var arkadaşlar. Yaz aylarında da finaller gerçekleştirilecek. Biz de oyun içerisinde en azından eFootball puanları falan kazanabileceğiz. Mesela yarın gelecek etkinlikle alakalı Konami'nin paylaşımı, yarın gelecek etkinlikten bayağı bir eFootball puanı kazanacağız. eFootball puanları şimdi önemli arkadaşlar. Hep eleştirdik. Dedik ki mağaza Konami oyuncu eklemiyor, eklemiyor ama yarın ekleyebilir. Hem de birçok futbolcu ekleyebilir. Yarın gelecek epic paket olarak Barcelona takımı futbolcuları Konami açıkladı tanıtım videosunda. Tabi bunlar eFootball parasıyla olacaktır arkadaşlar. Hemen aşağıda tarih yazıyor. 11 ile 18 arası. Yarın ayın 11'i. Kimler geliyor? De Jong, Araujo, Sergio Roberto. De Jong 99. 3 seviye arttığını düşünsek kadromuzda 102 De Jong. Araujo oyunun en iyi stoperlerinden bir tanesi olacak. Belki de özellikleriyle en iyisi olacak. Sergio Roberto, o da 99 falan, çok yüksek seviyeli. En önemli aslında gelişmelerden bir tanesi de arkadaşlar, Konami tanıtım videosunda Barcelonalı futbolcuları eFootball mağazasına ekleyeceğini söyledi. Hemen şu sağ alt tarafta 12 Aralık tarihi diyor. Yarın değil de salı günü Acaba yarın mı gelecek, salı günü mü? Şimdi oradaki o tarih açıklamasıyla biraz kafaları karıştırdı ama altta da diyor ki eFootball Point Shop, eFootball mağazası. Bu futbolcuların hepsini eFootball mağazasına eklerlerse öyle bir görüntü var açıklamada, altına öyle yazmış. İstediğimizi alabiliriz. En azından eFootball puanlarımız belki de çok birikti. Onları buradan istediğimiz futbolcularda değerlendirebiliriz. Lewandowski, Ferran Torres, Ter Stegen, Balde, Gavi önemli isimler var. Kadromuzda 2-3 seviyede artacak. Ter Stegen güzel bir kaleci. Lewandowski'nin bitiriciliği iyidir ama herkes oynamayabilir Lewandowski ile. Biraz yavaş bir forvettir. Ferran Torres, Balde önemli bir bek futbolcusu. Gavi de önemli bir göbek futbolcusu. İyi de isimler var burada. Etkinliklerde de işimize yarar. Az kadromuzda da kullanabileceğimiz isimler. Bu oyuncularla alakalı detaylara geldikten sonra bakarız arkadaşlar. Perşembe günkü güncelleme ile birlikte yeni bir güçlendirici oyuna eklendi arkadaşlar. Adı da Çoğunluğun Gücü. Şimdi Nakamura'yı paylaştı Konami. Nakamura'da çoğunluğun gücü becerisi bulunacakmış. Bu çoğunluğun gücü becerisi de şu şekilde çalışıyor. Nakamura Japon bir futbolcu. Kadromuzda ne kadar çok Japon liginden oyuncu varsa o zaman çoğunluktan aldığı güçle birlikte Nakamura daha yüksek seviyeye çıkıyor. Öyle bir güçlendiriciymiş. Ben fragmanda 99 Nakamura'yı görünce çok şaşırmıştım. Hani bu 99 ise diğerleri kaç seviye olacak? İleride Rummenigge'ler falan gelecek. Meğerse yepyeni bir güçlendiriciyle birlikte geliyor. Takımdan güç alarak seviyesi artmakta. Aşağı tarafta güçlendiricinin görseli de bulunmakta arkadaşlar. eFootball Ligi de yenilendi. Ben 3. klasmana geçtim. 3. klasmana geçtikten sonra merak ettim nasıl bir görüntü var diye arkadaşlar. Artık 3. klasmandan itibaren derece sistemi başlıyor. Eskiden 1. klasmana geçerdik. 1. klasmandan aşağı bir daha düşmüyorduk. Ama artık düşebiliriz. Konami dedi ki 1800 dereceyi geçenler 1. klasmana çıkmış sayılıyor. Ama oldu ki derecemiz düştü. 1800'ün altına inersek ikinci klasmana düşmüş oluruz. Daha da inersek 3. klasmana düşeriz. 1500 dereceye ulaştığımızda ise ikinci klasmana geçebiliyoruz. 3. klasmandan aşağı düşmüyoruz ama 3. klasmana çıktıktan sonra artık görüntü bu şekilde. Derecemize göre ligimiz gösterilmekte, sıralamamızı görebiliyoruz. eFootball Ligi ile alakalı önemli açıklamalara baktığımızda şu anki eFootball Ligi 4 Ocak tarihinde bitecek. Bulunduğumuz klasmana göre de aşağılara düşürüyordu Konami bizi. Onda da değişiklikler yapmışlar arkadaşlar. Mesela birinci klasmandaysak 3'e düşüyorduk. 2'deysek 4'e gibi bir düşüş oluyordu. 2 ya da 3 tane klasman düşürüyordu. Onu da değiştirmiş. Diyelim ki En yüksek klasman olarak biri gördük arkadaşlar. Biz şu an oynadık, birinci klasmandayız. Bizi bir sonraki aşamada dördüncü klasmana düşürecek. Diyelim ki şu an ikinci klasmandayız. Bir sonraki yenilendiğinde 5. klasmana düşürüyor. Fakat şöyle bir farklılık var. Biz diyelim ki birinci klasmana çıktık. Sonra bizi mesela ne yapıyordu? 3. klasmana düşürüyordu güncellemeden önce. Aylarca eFootball Ligi'ne girmediğimizde 2-3 ay diyelim eFootball Ligi'ne girmedik. Bir bakıyorduk bizi ta nerelere kadar indirmiş. 8-9. klasmanlara kadar. Artık onu yapmayacakmış Konami. Diyor ki en yüksek hangi klasmana çıktıysanız eFootball Ligi güncellendiğinde ona göre bir yerde bulacaksınız kendinizi. Diyelim ki bizim en yüksek çıktığımız yer birinci klasman. eFootball Ligi her ay güncellendiğinde 4. klasmandan başlayacağız. 2 ay oyuna girmedik. 2 ay sonra girdiğimizde yine 4'ten başlayacağız. Bu güzel oldu. Yoksa çok aşağılardan başlıyorduk. Devam ettiğimizde Konami geleceklerle alakalı birkaç farklı kampanyadan daha bahsetti. İtalya'dan Inter ve Milan takımından oyuncuları hediye edecekmiş. Ama zamanını paylaşmadı arkadaşlar. Yılbaşına doğru mu paylaşırlar? Daha erken bir tarihte mi yoksa daha mı geç? Henüz daha tarih ne yazık ki paylaşılmadı. Ama Inter'den bu futbolcular, Milan takımından da bu futbolcular hediye edilecek. Hepsini mi hediye ederler yoksa 8 futbolcu içerisinden belli bir sayıda mı? Rastgele top açılımı şeklinde mi? Onu geldiği zaman ileride daha net bir şekilde görebileceğiz arkadaşlar. Günlük giriş hediyesi olarak paylaşılıyor çünkü. İki takımda da önemli isimler var. Burada mesela Hernandez var. Burada Bastoni var. Çok yüksek seviyeli isimler. Kalecimiz yoksa Sommer. Oyuna yeni başlayanlar için aslında tüm kartlar bayağı bir iş yapacak kartlar. Bir de kanalımızdan bir arkadaşımız çok önemli bir mesela yorum paylaştı bizlerle arkadaşlar. Konami geçtiğimiz ay oyunla alakalı çok önemli bir değişiklik yaptı. Veri aktarımı yapmak istediğimizde, farklı bir hesaba geçmek istediğimizde veyahut da eFootball mağazasından bir şey almak istediğimizde iki adımlı doğrulamayı her hesap için zorunlu hale getirdi. Mailimize kod gidiyor ve o kodu girmemizi istiyor. Fakat biz mailimize belki giremiyor olabiliriz. Şifremizi unuttuk ya da çaldırdık. Hani o maile ulaşamıyoruz diyelim. Bununla alakalı bir arkadaşımız kanalımızdan Cevat KLC yazıyor. Kılıç da olabilir. Yani yanlış da söylemeyeyim. Çok da teşekkür ederim kendisine. Çok güzel bir yorum yazdı. Bu sorunu çözmüş arkadaşımız. Peki nasıl çözdüğünü de bizlerle paylaştı. Ben aynen okuyayım. Arkadaşlar, Konami ID'ye bağlı e-mail adresinize erişiminiz yoksa Konami'ye mail atıp istekte bulunuyorsunuz. Yeni e-mail adresini bağlayabilmeniz için sizden bazı bilgiler istiyor. Ben 2 yıldır e-mail adresimin şifresini unutmuştum. Şimdi yeni bir mail adresiyle onaylattım diyor. Bu çok güzel bir şey. Bu durum başınıza geldiyse arkadaşlar iletişim kısmından en azından Konami'ye birkaç defa artık geri dönüş yaparak ulaşmaya çalışabiliriz. Bu yöntemle yeni mail adresiyle hesabımızı kurtarabiliriz. Kendisine tekrardan çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşımızın.
Gündemdeki konulara değinmeye çalıştık arkadaşlar. Gelenler, gelecekler, tüm bunlarla alakalı sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. En beğendikleriniz neler? Penaltılarda şu ana kadar kaç yaptınız? Dördüncü gün bugün. 4'te kaçla gidiyorsunuz? Özellikle de bu hafta Neymar'ı almak için her gün oyuna en azından bir kere de olsa girip penaltı atışını değerlendirmek lazım. Gol ya da kaçırsak da en azından her gün oyuna girip penaltı atarsak bu hafta Neymar'ı bir şekilde alıyoruz. Şimdiden herkese mutlu, sağlıklı, güzel bir hafta dilerim. Hoşçakalın.